Suriye'nin güneyinde yaşanan çatışmalar halihazırda devam ediyor. Dürzilerin yoğunlukta yaşadığı Süveyda kenti ve çevresinde devam eden çatışmalarda çok sayıda kişi hayatını kaybetmiş durumda. İlk etapta aşiretler arası başlayan ve ardından Şam'da kurulan yeni hükümete bağlı güçlerle Dürzi aşiretlere bağlı silahlı gruplar arasında yaşanan çatışmalara Suriye'de bulunan diğer Bedevi aşiretler de dahil olmuş durumda. Mevcut çatışmalar İsrail'in de havadan müdahalesiyle daha da artarken bölgede ilerleyen günlerde neler yaşanacağı bilinmezliğini koruyor. Peki bu çatışmalar nasıl başladı? Dürziler kimdir? İsrail bu çatışmalara neden dahil oldu? Bu videoda bu sorulara cevap arayacağız. Günümüzdeki çatışmaları ele almadan önce ilk olarak Dürzilerin kim olduğunu anlamak gerekiyor. on birinci yüzyılda İslamiyet'in Şii mezhebinin İsmailiye kolunun bir parçası olarak ortaya çıkan Dürzilik, ilk olarak günümüzde Mısır'ın başkenti olan Kahire'de ortaya çıktı. altıncı Fatımi halifesi Hakim bin Emrullah etrafında şekillenen Dürzilik, kaybolan ve akıbetinin ne olduğu bilinmeyen hakimi Mehdi olarak kabul eden bir inanç olarak biliniyor. Zaman içinde Yunan felsefesiyle beraber ve çeşitli inanç sistemlerinden etkilenerek değişen Dürzilik, zamanla yeni bir din olarak şekillenmiş ve ehli sünnet inancına sahip Müslümanlar tarafından İslam dışı ilan edildi. İslam peygamberi Hazreti Muhammed'i kabul eden Dürzilere göre yaratıcının varlığını temsil eden beş devir bulunur. Bu devirlerin sonuncusu da Hakim bin Emrullah'tır. Dürzilerin bayrağında bulunan beş renkli ve beş köşeli yıldız da bu devirleri temsil eder. Risaletül Hikmet'i kutsal kitap olarak kabul eden Dürziler, Hakim bin Emrullah'ın kaybolmasının ardından dönemin otoritesiyle karşı karşıya gelmelerinden dolayı kuzeye doğru göç ederek günümüzde yaşadıkları yerler olan Lübnan, Suriye, Ürdün ve İsrail gibi ülkelere yerleştiler. Bu bölgelerde yaşamaya başlayan Dürziler zamanla dışa kapalı bir toplum olarak şekillenerek günümüze kadar ulaştılar. Yaşadıkları bölgeyi otonom olarak yönetme istekleri her dönem öne çıkan Dürziler, Osmanlı döneminde de birçok isyana karışmış bir topluluk olarak biliniyor. Dürziler kapalı bir topluluk olsa da yaşadıkları ülkelerin siyasetinde de aktif olarak görev aldı. Bunun önemli örneklerinden birisi Lübnan Sosyalist Partisi'nin genel başkanı ve Dürzi topluluğunun en tanınmış liderlerinden birisi olan Velid Canpolat'tır. İsrail işgali altındaki Golan Tepelerinde yaşayan Dürzilerin İsrail'e karşı tavır takındıkları biliniyor olsa da uzun yıllardır İsrail içinde yaşayan Dürzilerin İsrail ordusunda da önemli görevler aldığı biliniyor. Osmanlı'da da benzer örnekler bulunuyor. Dünyadaki nüfusları yaklaşık iki milyon olduğu belirtilen Dürziler, İsrail'in yanı sıra İsrail tarafından işgal edilen Golan Tepelerinde, Lübnan, Ürdün ve Suriye'de yaşıyor. Suriye'de Baas rejimi döneminde içe kapalı bir topluluk olarak yaşamaya devam eden Dürziler, iki bin on bir yılında başlayan rejim karşıtı protestolara katılmış olsa da büyük oranda iç savaşın dışında kaldı. Dürzi topluluğu bu noktada rejimi desteklemek ve karşı çıkmak noktasında ikiye bölünmüştü. Esad rejiminin geçtiğimiz Aralık ayında devrilmesinden bu yana Şam'daki yeni yönetimle Dürziler arasında yaşanan sürtüşmeler birkaç kez çatışmaya yol açmıştı.
Dürzilerin Suriye ordusundan bazı birliklerin Süveyda dışında konuşlanarak kendi güvenliklerini sağlaması, ancak Süveyda içinde Dürzilerin kendi milis güçlerinin kontrolü sağlamasını istediği biliniyordu. Halihazırda şiddetlenen çatışmaların fitilini ise Süveyda bölgesinde Dürzi aşiretlerle Bedevi aşiretler arasında yaşanan gerilim ateşledi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre on üç Temmuz'dan bu yana çatışmalarda ölenlerin sayısı beş yüzü aştı. Şam'da kurulan yeni hükümete bağlı güçlerin olayları kontrol altına almak için Süveyda'ya girmesiyle birlikte bölgedeki çatışmalar daha da şiddetli hale geldi. Özellikle bu noktada bazı silahlı grupların esir alınan Dürzilerin bıyıklarını tıraş etmesi, Dürzi toplulukları arasında bir aşağılama olarak görüldü ve çatışmaların şiddetlenmesinde önemli rol oynadı. Çatışmalar iki tarafın da net bir üstünlük kuramaması sebebiyle daha da arttı. Tam da bu noktada Suriye devlet medyasının aktardığına göre İsrail'in desteklediği Dürzi milisler hükümete bağlı askeri güçlerin çekilmesinin ardından Suriye'nin güneyindeki Süveyda vilayetinde Bedevi aşiretlere yönelik saldırılar gerçekleştirmeye başladı. Bazı Dürzi grupların bölgede İsrail bayrağı açtıkları görüldü. Taraflar arasında yaşanan çatışmalarda her iki taraftan da sivillerin öldürülmeye başlamasıyla birlikte bölgenin dışında bulunan Bedevi aşiretler de çatışmalara dahil oldu ve Süveyda'da yaşanan çatışmalar adeta bir kan davasına dönüştü. Şam yönetiminin bölgeye asker, silah ve zırhlı birlik göndermesi sonrasında İsrail Süveyda etrafında bulunan Suriye ordu birlikleriyle birlikte başkent Şam'da Genelkurmay Başkanlığı, Savunma Bakanlığı ve Başkanlık Sarayı gibi önemli noktaları bombaladı. Çatışmalar bu noktada varılan ateşkesle kısa süreli sona erse de bu durum çok uzun sürmedi. İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu, halihazırda geçersiz kalan ateşkes anlaşmasından sonra yaptığı açıklamada Suriye yönetimi ordusunu Şam'ın güneyinde silahtan arındırılmış bölgeye gönderdi ve Dürzilere karşı katliamlar yapmaya başladı. Bunu hiçbir şekilde kabul edemezdik. Bu nedenle İsrail ordusunu harekete geçmesi için talimat verdim. İsrail Hava Kuvvetleri de cinayet çetelerinin yanı sıra zırhlı araçlara saldırdı. Ayrıca saldırı için bir hedef daha ekledim. Şam'daki Savunma Bakanlığı. Bu güçlü eylem sonucunda ateşkes sağlandı ve Suriye güçleri Şam'a geri çekildi. Bu önemli bir gelişme. Askeri güçlerin Şam'ın güneyine inmesine ve Dürzilere yönelik saldırılarına izin vermeyeceğiz dedi. Suriye'de yeni kurulan hükümetin Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ise Perşembe günü televizyondan yaptığı açıklamada Dürzi halkına karşı suç işleyenlerin hesap vereceği sözünü vererek sizi dış bir tarafın ellerine sürüklemeye yönelik her girişimi reddediyoruz dedi. Şara, Dürzilerin korunmasının öncelikleri olduğunu söyleyerek biz savaştan korkmayız. Hayatımızı halkımızı savunmakla ve zorluklara göğüs germekle geçirdik. Ancak kaos ve yıkıma karşı halkımızın çıkarlarını üstün tuttuk ifadeleri kullandı. Karşılıklı açıklamalar böyleyken çatışmalar hala devam ediyor. Peki İsrail bu çatışmalara neden dahil oluyor? Bu noktada ilk olarak İsrail ile Dürziler arasındaki ilişkilerin İsrail'in kuruluşuna kadar dayandığını bilmek gerekiyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail'in kuruluşuyla sonuçlanan çatışmalar sırasında bölgede yaşayan Dürzilerin Sünni Arap topluluklarla aralarında olan gerilim sebebiyle İsrail'den yana olduğu biliniyor.
Dürzi topluluklar için önemli olan hayatta kalmaktı ve İsrail'i tercih etmek Dürzilerin ileri gelen isimleri için bu noktada daha avantajlı bir durum olarak görüldü. Bu durum eski İsrail Cumhurbaşkanı Chaim Herzog'un iki taraf arasındaki ilişkiyi Dürziler ve İsrail'deki Yahudiler arasında uzun süredir devam eden bir dostluk vardır. Bağımsızlık savaşımızda birçok Dürzi Arap işgalini püskürtmek için Yahudilerle omuz omuza savaşmıştır sözleriyle daha net anlaşılıyordu. Yani İsrail, Dürzi topluluğunun güvenliğini gerekçe göstererek Suriye'yi hedef alıyor. İsrail'in yakın zamanda yine aynı gerekçeyle Suriye'ye yönelik askeri hamleler yaptığı biliniyor. İsrail Aralık iki bin yirmi dörtte Şam'da yönetimin değişmesinin hemen ardından bölgedeki Dürzi azınlığı korumak gerekçesini öne sürerek zaten uluslararası hukuka aykırı şekilde işgal altında tuttuğu Golan Tepelerinden daha da ileriye askerlerini konuşlandırdı. on dört Mart'ta yüz kişilik bir Dürzi dini lider grubu Suriye'den Golan Tepelerine ve oradan da İsrail'e geçerek İsrail'deki Dürzi dini liderlerle bir araya geldi. elli yıl sonra ilk kez yapılan bu ziyaretin Şam yönetimine İsrail ile Dürzilerin arasındaki işbirliğini göstermek için sembolik bir önem taşıdığı belirtildi. Aynı grup Süveyda'ya döndüğünde ise İsrail karşıtı Dürzi grupların tepkisiyle karşılaşmıştı. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı ve Orta Doğu ve Afrika Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Zekeriya Kurşun'a göre aslında İsrail'in temel amacı bölgeyi daha da istikrarsız hale getirmek. Kurşun, yaşananları bölgeyi istikrarsızlaştırma çabasındaki İsrail bir şekilde bütün sinir uçlarına dokunmak suretiyle bölgede var olan dengeleri alt üst etmek istiyor. İsrail'in kuruluşuyla ilgili söylemleri eskiden bir komploymuş gibi anlatırlardı. Ancak yaşananlar bunun bir komplo değil, hayal olduğunu ve bu hayali hayata geçirmek için de İsrail'in silah baronlarıyla müşterek hareket ettiğini gösteriyor. Bölgedeki genişleme, İsrail'in mevcut durumunu kendi lehine birazcık daha ilerletmesi konuyu Türkiye'yi de ilgilendirir hale getiriyor. Aslında İsrail bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana bölgede kendisine dur diyecek bütün güçleri kontrol ede ede bu noktaya kadar gelmiştir. Büyük ölçüde uluslararası sistemin meseledeki duyarsızlığı, eylemsizliği ve Birleşmiş Milletler'in daha bin dokuz yüz altmış yedide aldığı iki yüz iki sayılı kararı, yani yaptırım gerektiren o kararı hayata geçirmemiş olması sürekli bölgedeki önemli yapıları baskı altına almıştır. Özellikle Arap toplumunda başta Mısır olmak üzere keskin şekillerde eylemsiz ve etkisiz kılınmıştır. İsrail'in bölgede barışı ve istikrarı sağlamaya çalışan Türkiye'nin aleyhine olabilecek, oluşabilecek bir arayışın içerisinde olduğuna kuşku yok. Çünkü Türkiye yeni Suriye Devleti'nin oluşmasından sonra açık ve net bir şekilde Suriye'nin bütünlüğünü ve bölgede barışı isteyen açıklamalar yaptı. Bu da İsrail'in istikrarsızlaştırma çabasına ters sözleriyle yorumladı. İsrail içinde yaşayan Dürzilerin ordu ve siyaset içinde de görev aldığı biliniyor olsa da Bu tüm Dürzi toplulukları için geçerli değil. Özellikle İsrail'in Golan Tepelerini işgal etmesinin ardından bölgedeki birçok Dürzi topluluğunun İsrail'e karşı bir tavır takındığı biliniyor. Suriye içinde yaşayan Dürzi topluluklar arasında da konu hakkında fikir ayrılığı olduğu bilinse de ağır basan tarafın İsrail karşıtı bir tavır içinde olduğu biliniyor. Bazı gruplar Suriye'deki merkezi yapıyla anlaşmak ve eski düzeni korumaktan yana. Bu konuda Şam'daki yeni yönetime de güveniyor. Diğer bir grupsa İsrail'le anlaşarak İsrail ordusunun güvenliklerini sağlamasını istiyor. Şam'da kurulan yeni hükümete karşı en öne çıkan Dürzi şeyhlerinin başında da Hikmet el-Hicri geliyor. Hicri, Süveyda'daki başlıca silahlı hükümet karşıtı gruplara liderlik ediyor. Bölgedeki çatışmalar on dokuz Temmuz'da varılan ateşkesle şu an için yerini hassas bir sükunete bırakmış durumda. Ancak Dürziler ve Bedevi aşiretler arasında artık kan davası haline alan çatışmaların Suriye'nin geleceğinde önemli bir yara açmış olabileceğine ilişkin yorumlar yapılıyor. on dokuz Temmuz'da Suriye ile İsrail'in Süveyda ve çevresinde yaşanan çatışmaları sona erdirmek üzere ateşkes anlaşmasına vardığı bildirildi. Anlaşmayı A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack Cuma günü duyurdu. Barrack, İsrail ile Suriye'nin Türkiye, Ürdün ve komşularının da desteklediği bir ateşkes üzerinde anlaştıklarını söyledi. Suriye medyasında yer alan haberlere göre anlaşma kapsamında Şam'daki hükümete bağlı güçler Süveyda'ya girecek. Bölgede bulunan silahlı gruplar da hükümete bağlı güçlere entegre edilecek. Tüm aşiretler hafif silahlar dışındaki tüm silahlarını Şam'a bağlı güçlere teslim edecek. Anlaşmanın kalıcı olup olmayacağı ise belirsizliğini koruyor. Bölgede daha önce varılan anlaşmalar başarıyla sonuçlanmamış ve çatışmalar yeniden başlamıştı.